Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Çok fazla mutluyum. Arkadaşlar biliyor musunuz benim bir tane oyuncağım. Ay bir de dün benim 1 Mayıs'tı. Benim doğum günümdü. Arkadaşlar çok mutluyum şu an. 1 Mayıs'ta dün arkadaşlar, inanamıyorum. O kadar pastalar. Annem pasta alamadım. El yapımı bir pasta yaptı arkadaşlar. Ona da katlandım artık. Ne yapalım işte. Biliyorsunuz ki koronavirüs nedeniyle dışarı çıkamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün çok hediye geldi. Birisinde Barbie çıktı, birisinde ev çıktı, birisinde ayıcık çıkmıştı, birisinde bana şu yukarıdaki süs tavuk çıkmıştı. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın en yukarıda. Dolabımın en yukarısında. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Yanlışlıkla aynayı gösteriyorum size. Ha, bilmiyordum. Arkadaşlar <clears throat> gördünüz mü? Arkadaşlar evet, şimdi sözüme geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Eslem'le saklambaç oynayacağız. Değil mi Eslem? Eslem'i bu arada tanıştırayım. Yeğenim Eslem. Erkan abimin kızı. Şu dilini çıkarma. Erkan abimin kızı. Eslem dil çıkarmak yok arkadaşlar. Bakın Eslem bir öpücük atsana. Yap. <laughs> Bir de el salla. Gördünüz mü arkadaşlar? Eslem'i çok seviyorum. Yeğenlerimden en sevdiğim zaten. Bir tane, üç tane yeğenim var. Onun en sevdiğim o. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saklambaça başlıyor. Ve Rus. Eslem sen say. Ben de saklanacağım, olur mu?
Bir.
Ben aç diyene kadar açmıyorsun. Tamam mı?
Ay.
Arkadaşlar.
Altı.
Bakın ne aldım. Lars'ı aldım ondan. Neyse ben saklanayım. Dizi saklansam arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Şu Lars'ı. Ya.
Çaldım. Saklayacağım ki yatağın altına. Arkadaşlar gelmiyor. Gidiyorum. Arkadaşlar ebelemeye gidiyorum. <laughs> Ebe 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 ebe. Ebeledim Eslem, ebeledim, ebeledim, ebeledim. Eslem ebeledim. Ebeledim, bana ne? Ebeledim değil mi arkadaşlar? Ebeledim. Lütfen yorumlara yazın. Ebeledim değil mi arkadaşlar? Hile yapmıyorsun Eslem. Bak buraya. Bak şimdi.
1, 2,
Say. Say, ben gözünü aç diyene kadar açma. Açma dedim. Ya git. Git say, git say.
Ateşim
Hadi git git git. Şiş. Evet arkadaşlar, şimdi Eslem bir daha sayacak. Delirtiyor beni arkadaşlar ya. Eslem git şuradan say ya. Küstüm bak, küseceğim. Küseceğim şimdi, hadi say.
1, 2, 3, 4.
Aç diyene kadar açma.
6, 7, 8,
Aç. O gelene kadar ben saklanacağım. Çok korkuyorum şundan.
4.
Arkadaşlar duydunuz mu? Buraya geldi. Ben şimdi ona gösteririm gününe ebelemeye değil. Benim adım da Zehra değil. Hadi Eslem ya. Eslem.
Git senin saklambaç.
Ebe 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 ebe. Bak.
Öküz.
Arkadaşlar Eslem ağladı ama bu sefer ben saymak zorunda kalacağım. Çünkü Eslem'i bu kadar saydıramam. Neyse arkadaşlar, ben sayıyorum Eslem'in hayrına. Hadi Eslem git saklan. Neyse arkadaşlar, öğretmenim gelmişti. Durdurmak zorunda kaldım. Öğretmenimi çok seviyorum arkadaşlar. Onu çok özledim. Okullar artık açılmıyor. Neyse ben sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Açtım. Ay arkadaşlar. Eslem neredesin şekerim? Burada değil mi? Yok. Eslem'in sesi geliyor arkadaşlar. <laughs> Burada da değil. Eslem mutfakta kesin arkadaşlar. Eslem! Neredeysen çık. Buldum seni. Arkadaşlar mutfak masasının altına saklanmış. Yuh Eslem yuh. Nereye saklanmışsın sen ya? Ay arkadaşlar çık çık, ebelemeye gidiyorum seni.
Hadi başını.
<laughs> Ebe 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 ebe. Orası yok. Orası yok. Ben gidiyorum. Sen sayacaksın bu sefer. Say. Say Eslem. Aç. Ay arkadaşlar.
Şu an Gebze'de TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'ndeyiz. Bu binada zorlu bir çalışma yürütülüyor. Tüm dünyada binlerce bilim insanı gibi onlar da milyonları hayata bağlayacak aşının peşinde.
Sen çık ya.
Gelin tüm dünyanın umutla beklediği bu çalışmaları yakından inceleyelim.
Arkadaşlar. Merhabalar. <laughs> Ay, ebeledim ebeledim ebeledim.
Ebelemedim. Burasıydı.
Of ya. Keşke ebeleseydim orayı. Neyse bu sefer de ben sayacağım artık arkadaşlar. Hadi sayıyorum. Çok öyle yerlere saklanma. Ay arkadaşlar bela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm, arkam, sağım, sobe, saklanma yere be. Eslem açıyorum. Allah bilir yine bu kız nereye saklandı.
Burada mı? Eslem. Eslem bu sefer seni bulacağım. Arkadaşlar bakar mısınız Eslem'in bebeğine? Niloyasına bakın. Böyle şeylerine zarar veriyor. Bakar mısınız Niloyasına? Bakın. Boyamış Niloyasının yüzünü. Bakın. Neyse arkadaşlar şu anda onunla uğraşamam. Ben gideyim. Eslem! Bulacağım seni, bulacağım seni. Uf. Ya bu kız beni 2 dakikada buluyor ama ben onu bir saniyede bulamıyorum. Eslem! Eslem! Nereye gittiysen çık ortaya. Çık! Arkadaşlar çanak çömlek patlatmaya çok korkuyorum. Şimdi o var ya uyanık. Şimdi o kırmızı üstü pembe ya, gidip bir tane pembe üst buluyor. Geliyor onu gösteriyor. Ben de diyorum Eslem oradasın, çanak çömlek patlatıyor arkadaşlar. Eslem neredeysen çık. Buldum seni. Buldum seni. Yine ördeğiyle oynamaya gelmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Buldum seni. Ebelemeye gidiyorum. Ebelemeye gidiyorum. Ebelemeye gidiyorum.
Ördeğim, ördeğimle oynuyordum.
O zaman oynamasaydın. Ebelemeye gidiyorum. Ebe, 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 ebe. Ebeledim. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Eslem öp. Bay bay et. Görüşürüz arkadaşlar.